Merhaba, hoş geldiniz tekrar kanalıma. Boğaz çakrası ile ilgili güzel bir teori bölümü yaptık. Şimdi boğaz çakrası yani ifadeyi açacak, rahatlatacak bir çalışma var, bir kriya tekniği var. Ama bu kriya tekniğini bir banda yani kilitle birleşiyor ve aynı zamanda tüm yüzün dolaşımını ve yaşam enerjisini etkilediği için gençleştirici bir özelliği olduğu da söyleniyor. Ama bunun hediyesi gibi düşünün bu çalışmanın. Şimdi aslında başından beri bir mantra kullanıyorduk. Neydi? Hami ham, bram ham. Hami ham, bram ham. Mantra bu. Ve bu mantrayı bu çalışmada bir kilit yaparak çalışacağız. Yani boyun kilidi dediğimiz kilit. Ben size bunu yandan hemen göstereyim. Şöyle boynunuz hani öne doğru hani genellikle eğilimlidir ya. Onu hafifçe geriye doğru çekip çeneyi de içeriye doğru alıp burayı adeta kilitliyoruz. Boynun arkasını uzun tutmak yani şu. Tamam. Buna bir şey daha ekleniyor. Hafifçe çeneyi de alıyoruz. O anda konuşmak biraz kolay değil. Zaten o mantrayı söylerken de bunu fark edeceksiniz. Daha kısık bir sesten söylemek isteyeceksiniz. Çünkü orada bir yandan da boğazda bir kilit var. Şimdi bu çalışmayı yapacağız ve sonrasında o kilidi açacağız ve belli bir süre soluk borusundan nefes alışverişlerimizi takip edeceğiz. Şöyle düşünün, orayı kilitliyoruz. Sonra bir anda bırakıyoruz ve puf, o enerji, orada o toparladığımız o yaşam enerjisi yayılıyor. Aslında bunu her gün yapmak bu çalışma tavsiye ediliyor. Sizlere de önerim. Eğer bu çalışmayı ben bunu çalışmam içerisinde yerleştireyim, pratiğim içerisinde yerleştireyim diyorsanız bir hafta her gün uygulayın. Bir etkisini bir fark edin. Ben ifade ile ilgili, boğaz çakrası ile ilgili çalışmaların bu buradaki rahatsızlıklara, hastalıklara, ses kısıklıkları gibi problemlere de iyi geldiğini biliyorum. Şimdi eller Gyan mudra dediğimiz mudra, baş ve işaret parmağı birleşik, diğer üç parmak kapalı. Avuç içleri göğe doğru dönük. Dirsekleri istersen düzeltebilirsin, istersen hafif bükebilirsin. Şimdi mudrayı uygulayacağız. Çeneyi önden geriye doğru çekip içeriye doğru aldım. Gözlerini çok az kısık bakarak burun deliğinin ucuna bakabilirsin bu esnada. Bu rahat değilse kapatabilirsin. Ve başlıyoruz.
Hami Ham Braham. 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 Hami Ham Braham.
Hammi ham Brahm ham. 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 Yavaşça kilidi çöz. Derin nefesi al, tut. Boşalt. Derin nefesi al, tut. Boşalt. Son kez derin nefesi al, tut. Boşalt. Gözler kapalı. Boğaz bölgesine doğru dikkatini getir. Sanki nefesi oradan alıp oradan veriyorsun.
Nefesin boğaz bölgesindeki, soluk borusundaki yolculuğunu takip et. Kendi sessizliğinde kal. Ve yavaşça şimdi derin nefesini al. Boşalt. Gözlerini arala. Bu çalışmayı beğendiysen, kendini iyi hissettiysen, burada böyle nefesinde ve sesinde ve ifadende bir açılım hissediyorsan, o zaman bir dönem her gün uygulamanı öneriyorum. Bu dönem neler yapabilirsin doğru ifadeyle ilgili? Kendimize ve çevremize dürüst olmak, yalan söylememek, şeffaf olmak, birisinin arkasından konuşmamak veya birisinin arkasında konuşulduğu bir yerde, yani dedikodu enerjisinde bulunmamak, gerçeği ifade etmeye emek sarf etmek. Bunlar çok kıymetli. Umarım hayatınızda yer alır. Çünkü bunun hediyeleri gerçekten çok daha katlanarak geliyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Sevgiyle. Görüşmek üzere.